Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir haberle karşınızdayız. Oyuncu Elçin Sangu, Gülşen'in tutuklanması hukuku cinayeti diyen Nagihan Alçı'ya tepki gösterdi.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Ünlü oyuncu Elçin Sangu daha önce davalık olduğu Nagihan Alçı'nın Gülşen'in tutuklanmasıyla ilgili yaptığı tam bir hukuk cinayeti paylaşımına tepki göstererek "Yemezler demokratik tavırları" yorumunu yaptı.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed, all the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Kiralık Aşk dizisiyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan güzel oyuncu Elçin Sangu, şarkıcı Gülşen'in tutuklanmasıyla ilgili yaptığı paylaşımında tam bir hukuk cinayeti diyen Nagihan Alçı'ya tepki gösterdi.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.